Evet. Güzel kardeşimin yüzünü boyuyorsunuz. Ne yapıyorsun ablası sen buna şimdi?
Örümcek adam yapıyorum.
Örümcek adam mı? Evet. Aa, örümcek adamı çok seviyor musun sen? Çok güzel olmaya başlamışsın ha. Vay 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 vay. Çok güzel maşallah. Vay, sen ne yapıyorsun Ayşenur ablası buna?
Hello Kitty yapıyoruz biz de kızımıza.
Efendim?
Hello Kitty yapıyoruz biz de.
Hello Kitty.
Evet.
Aa, çok güzel oluyor. İsim ne güzel kızım? Hüma. Hüma kaç yaşındasın? 9'a gidiyorum. Aa, 9'a gidiyorsun. Çok güzel. Aa, evet. Bakalım nasıl olacaksın merak ediyorum. Çok merak ediyorum güzelliklerinizi.
Tavşan.
Efendim?
Ben de tavşan. Güzel olursa tavşan yaptıracağım.
Tavşan yaptıracaksın. Tavşanı seviyor musun?
Ya tavşan ya da kedi.
Ya kedi ya tavşan. Anladım. Sen ne yaptıracaksın?
Tavşan.
Aa, çok güzel. Herkes çok güzel oluyor ya. Aa, adın ne senin?
Ayşe Cemre.
Ayşe kaç yaşındasın?
3'e geçtim.
Aa, seviyor musun buraya gelmeyi? Ha? Dünkü etkinliğimizde eğlendin mi? Bunu duyduğuma bugün daha güzel eğleneceğiz, tamam mı? Anlaştık. Aa, bugün ama biraz daha böyle geniş alan yaptık ki daha fazla güzel eğlenelim diye.
Çuval yarışı var mı?
Ha?
Çuval yarışı.
Çuval yarışı var. Seviyor musun çuval yarışını? Tamam, bakalım göreceğiz. Vay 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 vay, örümcek adam hoş geldin. Bu ne güzellik böyle. Ablan seni ne güzel boyuyor böyle. Aa. Boyama işlerimiz devam ediyor. Burada tabii Merveciğim son hızıyla hayatının en sevdiği mesleği icra etmeye çalışıyor. Ne yapıyoruz Merveciğim burada?
Örümcek adam yapıyoruz.
Örümcek adam mı? Oo, inşallah şeylerin yanında mı senin böyle ipleri falan atabiliyor musun böyle şey halatlarını falan ha?
Özelliklerimizi
Tamam, o zaman zamanla ekleyeceğiz onları, biz sana yükleyeceğiz. Oo, Fenerbahçelisin. Çok güzel olmuşsun ya. Bu sene şampiyon olacak mıyız? Ha? Ha, sen de çok güzel olmuşsun. Çok güzel. Evet efendim, etkinliklerimiz son hızla devam ediyor Maraş'ta. Burada da değerli öğretmenim güzel kızımıza çok güzel bir makyaj yapmış. Sen ismin ne senin?
Fatma Zehra.
Fatmacığım kaç yaşındasın?
7 yaşındayım.
Eğlenecek misin bugün?
Evet.
Tamam oldu o zaman, tanıştığıma çok sevindim.